Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sadece video çekmeyeceğim. Çünkü doğru. Gördüğünüz gibi bizim arkadaşımız tabii ki de bir kanal oluş ay kanal oluşturmuş diyorum. Kulüp, kulüp oluşturmuş. Ve onun kulübüne girdim. Ge- gelmeyenleri bekliyorum. İs, ismi Y T Arda. Açıklamada böyle var. mister Arda kanalına abone olun. Herkese açık. Sıfır. Yani bunu demek için aradım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Dun dun. Arkadaşlar bir de bunlar yani kardeş, şu M B olan kardeşi, bu da kendisi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.